Türkiye gündemini uzun süre meşgul etmişti. Hala sıcaklığını koruyor. Şarkıcı Güllü'nün ölümüyle ilgili kızı Tuğyan Ülkem Gülter'in eski nişanlısı ki defalarca bu stüdyoda da dile getirmiştik, Kervan Eminoğlu adliyeye sevk edildi. Peki bu sevk şüpheli ölüme dair ne anlama geliyor? Detayları konuşacağız. Bu süreci ilk anından beri ekip arkadaşımız Mehmet Karataş takip etmişti. Bir kez daha stüdyomuzda. Mehmet, hoş geldin.
Hoş buldum Haktan Uysal.
Bu sır dolu ölüm bir cinayet mi değil mi? O dosyanın kapanmaması için yoğun çaba sarf ettiniz. Önemli insanlarla görüştünüz. Önemli açıklamalara, delillere de ulaştınız ve paylaştınız. Şimdi sıklıkla sizinle yaptığımız yayınlarda bir isim gündeme geliyordu.
Kervan.
Güllü'nün kızının imam nikahlı eşi ya da sevgilisi olarak geçiyordu. Bu beyefendi, hatta Kervan o gece Güllü'nün o düştüğü ya da itildiği o pencereyle ilgili görüntüsünün de kendisine ulaştığı anlatılmıştı.
Kervan.
Şimdi adliyeye sevk edildi. Hangi suç isnat ediliyor? Nasıl bir süreç işleyecek bundan sonra? Sendeki bilen ne?
Haktan Uysal, aslında Kervan ismi ilk gün itibariyle toplumun olayın hemen ardından en çok duyduğu isimler arasında. Hatta biz bu stüdyoda burada Kervan'la ilgili neden gözaltı yok ya da Kervan'ın ifadesine neden başvurulmuyor diye bir gazeteci olarak da merak ettiğimizi burada Abdurrahman Şimşek'le birlikte ifade etmiştik. O gün de aslında bu soruyu sormamızın ve Kervan'la bu kadar çok ilgilenmemizin temelinde şu var. Çünkü biz olay yerine gittiğimizde Abdurrahman Şimşek'le birlikte o bölgede yapmış olduğumuz araştırmalarda şunu gördük. Eğer bu bir cinayetse Güllü'nün mutlaka kendisini sevmediği ya da husumetli olduğu birisi var mıdır bu işin içerisinde diye sormuştuk. Ve o gün de önümüze çıkan isim şuydu. Eğer ki husumetli olduğu bir isim varsa Güllü'nün, o da kesinlikle Kervan'dı. Neden? Çünkü kızıyla birlikte olmasını asla istemiyordu. Daha öncesinde hem Kervan'ın amcası hem Kervan'ın kendisiyle yaşamış olduğu tartışma ve husumetten dolayı kızı Tuğyan annesiyle de bir dönem bir kavga yaşamıştı. Bu sefer de bizim bu kadar çok yoğunlaşmamızın sebebi önce ikisinin arasındaki bu olumsuz geçen bir geçmiş ama bir taraftan da şimdi arkadaşlarımızın ekrana taşıdığı bu görüntü aslında şu anda Kervan'ın azmettirici şüphesiyle gözaltına alınmasının en büyük nedeni bu. Nasıl diyeceksin? Bak burada açıklayayım şunu hemen. Almış olduğum bilgilerde benim kendi kaynaklarımla yapmış olduğum görüşmede şöyle bir iddia var. Bu fotoğrafı göndermiş olduğu gece kendi aralarında bu uygulama ya da başka bir uygulama üzerinde yapmış oldukları mesajlaşma ve görüşmenin kaydı silinmiş. Ama iddiaya göre bu görüntüler bir şekilde geri getirildi. Ve burada da kritik bir mesaj olduğu söyleniyor. O mesajın ne olduğu tahminimce ilerleyen saatlerde ya da önümüzdeki günde bizler ulaşmış olacağız. Ama bildiğimiz bir şey var. Şimdi bu gördüğünüz fotoğraf karesinde ne görüyorsunuz Haktan Uysal? Bir tarafta Kervan ama öbür tarafta Bir pencere görüyorsunuz. Mesajlaştığınız, görüntülü konuşmuş olduğunuz birine siz neden bir pencereyi gösterirsiniz? Hadi pencereyi gösterdiniz ve göstermiş olduğunuz pencere birkaç saat sonrasında birinin ölümüne sebep olacaksa bu şüphelidir. Yani bu pencereyi gösteriyorsunuz, ardından kaç saat sonra, 4-5 saat sonra bu cinayet işleniyor. Yani soruşturmaya göre cinayet diyorum bu arada. Yani soruşturmada sonuçta iddia tabii.
İddia olarak söylüyorsun. 20.44'ü görüyorum ben Mehmet Köşe'de. Yani şöyle, eğer bu iddialar gerçekse o zaman planlanmış, tahammüden üzerinde konuşulmuş, tasarlanarak yapılmış bir cinayet ki bu da süreci bambaşka bir boyuta getiriyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle tasarlanarak. Kesinlikle öyle. Haktan Uysal şöyle düşünün. Kendi aralarında bir görüşme yapıyorlar. Bakın 25 Eylül diyor ki saat 20.44.
20.44.
İlerleyen saatlerde saatler 1.30'u gösterdiğinde Güllü camdan pencereden düşmüş ve hayatını kaybetmiş olacak. Şimdi düşünsenize 5-6 saat siz bir görüntü gösteriyorsunuz. Evin içerisinde bir duvarı, bir tavanı, başka bir koltuğu, herhangi bir şey göstermiyorsunuz. Sadece bir pencere gösteriyorsunuz. Ve birkaç saat sonra ne hikmetse Güllü o pencereden düşüp ölüyor. İşte bu pencereyi gösterdikten sonra muhtemelen işte burada bunu gerçekleştireceğiz gibi bir şey söyledi. Ve sonrasında da o mesajlar silindi. Yani bu fotoğraf, bu görüntünün üzerine aralarında bir diyalog geçiyor. Bu kesin. Bu aralarında geçen diyalog sonrası
Ki zaten açıldı derken görüntülü konuşmanın açıldığı anlaşılıyor. Bir diyalog yok. Yani yazışmanın öncesinde bir durum yok.
yok, sonrasında var.
Bu fotoğraftan sonra olmuş olabilir.
Aynen.
Evet.
Burada da hatta bir ekran şöyle bir mesaj, burada görüntülü konuşuyorlar. Şey söylüyor ona, diyor ki Tuğyan diyor ki ekran görüntüsü alır mısın diyor ya da tam tersi Tuğyan alıyor. Ekran görüntüsünü alıyor. İkisinden bir ekran görüntüsü alıyor ve ardından birbirine atıyorlar. Ardından da bir mesajlaşma başlıyor aralarında. İşte bu mesajlaşma yani silinmişti, getirildi ama bu uygulama olmayabilir.
Ama yok. O mesajlaşma silinmişti ama geri getirildiği iddiası var.
Başka bir uygulama üzerinden mesajlaşıyorlar ama bildiğimiz bir şey var. Şu anda Kervan bu fotoğraf ve bu fotoğraf sonrasındaki aralarında geçen diyalog sebebiyle şu anda azmettirici olarak gözaltındaydı. Adliye sevki gerçekleşti.
Adliye sevki gerçekleştirildi. Şimdi adliye süreci işleyecek. Kısaca onu da özetle dilersen.
Onu da şöyle söyleyeyim. Hatta son bunu da ekleyeyim. Hatırlayacaksınız. Tuğberk A Haber ekranlarında bir röportaj bu stüdyoda konuşmuştu. Ne demişti? Diyordu ki ben Güllü'nün oğlu.
Güllü'nün oğlu.
Tuğberk diyordu ki ben ablamın yaptığını düşürmek istemiyorum diyordu. Ama hemen ardından da diyordu ki ablam kervan için her şeyi yapabilir. Öldürebilir mi dediğimizde açık ve net bir şekilde öldürebilir dedi. Ve programımızdan birkaç gün sonra da Tuğberk belli ki bir şeyler öğrendi ve bir anda ablasının da bu işin yapabileceğine ve artık hiç kimseye bu noktada acımadığı yönünde bir açıklaması oldu. Yani buradaki ablam yapmamıştır, inşallah olmamıştır tutumunu bıraktı. Belli ki onlar bir şeyler öğrendiler. Ama bu konuda çözümleyici, yani bu işi çözecek olan bir diğer önemli isimse Sultan. Sultan şu anda ev hapsinde ve eğer ki bu gerçekten Kervan ve Tuğyan arasındaki mesajlaşmada tasarlanma varsa mutlaka ama mutlaka Sultan'ın bilgisi çerçevesinde olabilir. Çünkü yine benim ulaşmış olduğum bir bilgiye göre kaynaklarımızdan Abdurrahman Şimşek'le biz önemli bir görüşme yaptık. Bir tanık olduğunu iddia ediyor bu konulara. Şunu söyledi, dedi ki Sultan'ın babasının çok önemli beyanları var. Sultan'ın da bu eylem esnasında işin içerisinde olma ihtimali var yönünde bir iddia çok güçlü. Ne olacak bakacağız. Bu ilerleyen süreçte anlaşılacak. Şimdi Yalova Başsavcısı bizzat kendisi katılacak aldığımız bilgiye göre ve şüpheliye, yani azmettirici olarak şu anda adliyede olan Kervan'a şu soruyu soracaklar. Diyecek ki Kervan, aranızdaki şu mesajlaşma ne anlama geliyor, bunu açıkla diyecek.
Peki bundan sonra da bir tutuklama olacak mı?
Mümkün.
Seyir nasıl devam ediyor?
Cevap veremezse tutuklanır. İkna edici bir cevap gelmezse tutuklanır. Yani bundan bir yarım saat önce falan ben emniyette diye bilgi almıştım ama şu an itibariyle artık adliyede olduğu yönünde bir bilgi de var. Değilse bile birazdan olur ve onun oradaki ifadesinde bu mesajlaşma sorulacak. Şu pencere görüntüsünde ne konuştunuz diye kendisine sorulacak.